Gözünüzü dört açacaksınız. Niceleriyle cenk ettik. Lakin sancaksızlar başkadır. Kimi soyguncu, kimi katil. Aralarında kendi atasını kesen bile var. Kimseye eyvallahları yoktur.
Bu başıbozuk sürüsü seni daha tanımadı şehzadem.
Atasını kesen kimseye tanımaz Kara Ali. Temkinli olmakta fayda var.
Onlar sade kendilerinden olanı tanırlar. Vazifemiz onları dizginlemektir. Ne gerekirse yapacağız. Atlar! Pusu! Teyakkuza geç!
Allahu Ekber.
Yaman dövüşür ha.
Biz ne yaman dövüşen gördük. Ben ona aman diletmesini bilirim.
Aman dileyesin.
Can vermeden olmaz.
Kimsin? Ne ararsın?
Başınızdakiyle görüşmek isterim.
Bizde baş yoktur. Herkes birdir. Adını de hele.
Ben Osman Beyoğlu Orhan Bey.
Beyoğlusun ha? Senin makamın bizim kapımızdan sığmaz Beyoğlu.
Girmeye ne gerek? Sen hele onu diyesin.
Evvela beylik pusatını, kisvesini terk edeceksin. Sonra o kapıdan geçersin. Beyoğlu.
Az evvel pusu attığınız adamdan şimdi pusatını mı istersiniz?
Akan kana rağmen hala sağ isen canın bize emanettir Beyoğlu. Kisveni, pusatını bırakasın ki derdini işitelim.